Zaten en büyük hata inanılmaz derece teknolojiye bel bağlamak. Mesela bizim tarafta tabii Fabrikod yazılım şirketi olduğu için hep biz tabii daha çok yazılım odaklı konuşuyoruz. Pazarlama tarafında da destek olmaya çalışıyoruz şirketlere. Hep şu konuşuluyor. Şu özelliği de ekleyelim, bu özelliği de ekleyelim. Aa, bunu eklersek bak müşteri gelecek. Hayır. <laughs> Hayır yani. Sizin fikriniz bir cümlede ifade edilecek. O cümle insanları çekecek. Siz bakacaksınız orada bir trafik var, satın almalar dönüyor. Tamam. O zaman üzerine eklemeye devam edebilirsiniz. Bunun dışında gereksiz hiçbir yatırım yapılmaması gerekiyor.
Herkese merhabalar. Fabrikod YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün başarısızlık hikayelerimizi konuşacağız. Tabii başarısızlık hikayelerinin en büyük artısı birçok başarı hikayesinin oluşturmasına yardımcı olması. Çok az başarı hikayesi var ama çok fazla başarısızlık hikayesi var. Abdullah Hocam, sizde hikaye çoktur tahminimce.
<laughs> Evet, hepimizde hikaye çok.
Yani çünkü ortada başarılı işler var ve bunların gerçekten şey aldığı, tecrübe aktarımı yaptığınız birçok aslında standby konumunda olan, başarısız olan bende çok fazla var mesela.
Evet. Bende de çok fazla var. Aslında hep başarılı hikayeler konuşuluyor ama buradaki tecrübeler çok değerli. Bunlar unutuluyor. Bakalım bugün konuşacağız.
Şimdi şey var, bir startup'ın başarılı olması için zaman çok önemli. Fikir, zamanlama, fikir, ekip ve finans çok önemli. Bu dördünün bir araya gelmesi lazım.
Evet.
Dördü bir araya gelmediği zaman, örneğin benim zamanlama kaynaklı çok ciddi bir şeyim var, sıkıntım oldu daha önceden. Bir araya gelmediği zaman o proje fail edebiliyor ciddi manada.
Evet.
Hiç unutmuyorum, bundan yaklaşık olarak 7 sene evvel bir Game Force'te bir marka oluşturmuştuk. Bu markanın nihai amacı gamerların yaşam döngüsüne hitap eden, yani gamer'ın sadece şeyde geçirdiği vakit değil, bilgisayar başında geçirdiği vakit değil, aynı zamanda dışarıda da o gamer gibi hissetmelerini sağlayan ürünler, productlar oluşturmayı planlamıştık. Ama her şey hazırdı. Ben nerede yanlış yaptım hocam? Timing'de yanlış yaptım. Evlenmeden bir ay önce insan projeyi aktif eder mi ya?
<laughs> Ama
<laughs> Heyecanlandım, aktif ettim. Proje şey oldu yani. Bütün yatırım evliliğe gitti falan böyle.
şeyde düşünmüş olabilirsin. Hani bereketi olur belki hani evlilikle birlikte diye. Tabii çok önemli. Zaman, odaklanabilme, nakit döngüsünün hazır olması. Şimdi evlilik deyince nakit döngüsü biraz sıkışıyor o zamanlarda. Belki ondan <laughs> etkilenilmiş de olabilir.
Evet.
Zaman problemi oluyor. Doğru diyorsun.
Bir de şey var, standby'a geçiyor bazen projeler. Yani mesela Game Force'u biz yaklaşık 5-6 senedir durduruyorum ama bir de şöyle de bir insanın içinde ukde oluyor hocam. Yani ya yapamadık ama bir de o inat etme durumum var, duygusu var.
Evet.
Ya şey mi yapsam acaba, hani başka böyle arada bir şeyler, fikirler bulup onun üzerinden mi devam etsem falan gibi.
Hmm.
Sizin de kitap projesini hatırlıyorum ben.
Evet. Ya şöyle aslına bakarsan Eve Kitap çok güzel bir projeydi. Evekitap.com benim çocukluk arkadaşımla açtığım bir fikrimizdi. Kendisi kitapçıydı, ben yazılımcıydım. Dedik ki işte sen yazılım, ben kitap. Ciddi anlamda fırsat sitelerinde patladığı bir dönemde işte Markafoniler, Trendyol'lar bunlar açılıyordu. Biz de kitapta fırsat neden olmasın dedik. Nitekim çok çok iyi gitti. Oradaki aslında tam bir fail de olmadı. Şu an pek çok yerde hala olumlu yorumları duruyor kayıtlı olarak. Fakat şöyle bir şey, hani biz o zamanlar, bu arada bu olalı 10 yıl oluyor yani 2012 yılıydı, 2012-2014 arası.
Evet. O dönem bu özel private shoppinglerin vesaire çok aktif olduğu bir dönemde hatırladığım kadarıyla.
Tabii tabii çok patladığı bir dönemdi ve boşluk bulduk. Yani diyordu ki şeylerden, yayın evlerinin veyahut da kitapçıların tozlu raflarından biz şeyleri kurtaracağız. Çok değerli kitapları. Hatırlıyorum 100 liralık kitapları 25 liraya 30 liralara satmıştık. %70-75 indirimler yapılmıştı. Dolayısıyla çok güzel bir noktaya temas ettik. Ama sonrasında ne oldu? Business plan her şeyi etkiliyor. Buradaki iş planımız birazcık ne diyelim bizi yordu o zaman. İş bölümünü doğru yapamadık. Nakit akışı zaten 0 TL bütçeyle girildi.
Ama şeydi, sizin o dönem zaten e-ticaret tarafında ciddi bir yazılım şeyiniz var.
Tabii tabii.
Öyle hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Yani fatura kestiğiniz bir işti aslında, değil mi o?
Şansımız oydu. Tabii ki tabii. Yani nasıl diyeyim? İlk yılında o dönemde 10 yıl önceden bahsediyoruz bu arada.
Hı hı.
Biz 20 bin üyeye ulaştık. Ve ciddi bir sipariş de şu an tam hatırlamıyorum.
Çok iyi bir rakam.
Ciro olarak da iyiydi. Ve biz şunu anlaşmıştık. Geleni yatıracağız, geleni yatıracağız. 0 TL bütçeli bir işe göre çok iyi bir işti. Fakat sonra ne diyelim yorulduk yani. Hani çünkü kâr marjı çok düşüktü.
Hı hı.
Birazcık ütopik bir konu. Türkiye'de kitap girişimcisi olmak. Sevmek lazım kitabı. Biz de seviyorduk ama tabii Türkiye gerçekleri de var birazcık. Çok enteresan. Biz inanılmaz değerli kitaplar satarken en fazla sattığımız kitap neydi o dönemde? Şimdi isim <laughs> vermeyelim ama bir fitness kitabı. Yani hani veyahut da bir diyet kitabı.
Hı.
Hani iki tane farklı kitap böyle şu an ilk aklıma geliyor. Ha tabii çok güzel kitaplar da satıldı. Kürk Mantolu Madonna zaten her dönem çok satanlar listesinde veyahut da işte Küçük Prens her zaman çok satanlar listesinde ama o dönem böyle bir yanlış bir iş planı, yanlış bir nakit akış planıyla o iş fail oldu diyebiliriz. Yani kendi kararımızla durdurduk. Yoksa mesela bir kitapçı olsaydım niye kapatayım? Zaten işim bu. Onun yanında bir de ek olarak buradan gelir elde ederdim ve büyük ihtimalle bir zaman sonra benim ana işimi geçerdi o.
Hı hı.
Ama şimdi ben e-ticaret projeleri o zaman geliştiren biri olarak baktım. Yani karlılık olarak Kitap yanında çok mantıklı gelmedi ikisini bir arada götürmek.
Domain duruyor mu hala?
Duruyor tabii. Domain çok iyi bence.
Evet, o domain hikayeleri de çok ilginçtir. Yani <laughs> fail ettiğiniz ya da standby konumunda olan bir şey var. Projenin domain adresi o domain sitesinde durur. Bazen oraya giriş yaparsınız ve içinizde bir hüzün kaplar arkadaşlar. Yani bu bende de sürekli olan bir şey.
Evet.
Sizin şeyden sonra, Eve Kitap'tan sonra bir de şey var hocam. Birkaç tane daha bir mobil uygulama girişimleri var.
Evet.
Halihazırda zaten yapıyorsunuz ama halihazırda zaten Fabrikod olarak yazılım, işte UI UX olsun, yazılımın mobil development olsun birçok tarafında olduğunuz için buradaki tecrübeyi alıp bir product'a çevirip direkt canlıya geçirebiliyorsunuz.
Evet.
Böyle de aslında şeyiniz var ciddi manada.
Evet. Evet. Şimdi şöyle, ben aslında Eve Kitap'tan sonra kendi girişimciliğimi durdurdum diyebilirim. Yani cesaretim mi kırıldı denir. Tam açıklama onu yapamıyorum ama normalde Eve Kitap'a kadar da 2007-2012 arası çok seri böyle küçük girişimler yapıyordum. Hani onlar böyle bir bütçe gereksinimi duyan bir operasyonluk böyle şeyler değildi ama hani gir çık gir çık böyle tecrübe etmek adına bir marka nasıl oluşturulur, bunun marketingi nasıl, hani en azından mikro seviyeden nasıl bir üst seviyeye gider, bunları hep çalışıyordum. Fakat yani sonrasında Eve Kitap'tan sonra tamam dedim. Benim işim özel yazılım üretmek. Benim müşterilerim özel yazılım talep edenler. Ben onlara yöneldim ve sürekli ne ihtiyaçları varsa onu giderip yayına aldık. Tabii onun sonrasında işte özellikle son 2 yılda tamam dedik, biz Fabrikod'un kendi markalaşma süreci ve kendi ürünlerine tekrardan dönelim. Orada da birkaç tane girişimimiz oldu. Tamamen tabii bunlar durmuş değil. Hala devam ediyorlar.
Hı hı.
Fakat standby'a aldık. Bunlardan bir tanesi White Sound mesela. Neden? White Sound herkesi uyutmayı <laughs> şey yapan, uyutmayı isteyen bir uygulama. Herkes daha sağlıklı bir uyku alsın diye. Fakat kitleyi geniş tuttuğunuz zaman başarılı olmanız birazcık daha zorlaşıyor. Biz o yüzden hemen, yani yayını aldıktan 2 ay sonra hemencecik Sleepy Baby diye sadece bebeklere odaklanan bir uygulama fikrine yatırım yaptık ve şu an onun çok daha başarılı bir seviyesine geldi.
Aslında bu geçmişteki hikayelerin başarısızlıkla sonuçlanan ki başarısızlık bence çok güzel bir şey. Neyi nasıl yapmayacağınızı biliyorsunuz ve anlıyorsunuz yani. Geçmişteki hikayelerin vermiş olduğu tecrübeyle orada hedef kitleyi direkt daraltıp White Sound'dan Sleepy Baby'ye geçmeniz bununla sonuçlanabiliyor yani bu eski tecrübeler.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Yani şimdi birincisi girişimcilerdeki en büyük hata girişimlerine aşık olmak. Bu zaten çok klişe bir sözdür ama <laughs> ben de söylemiş olayım. Bu söylendiği zaman insanlar çok kırılıyor. Ya fikrini mesela arkadaş öyle bir anlatıyor ki ya bu iş şöyle olacak böyle olacak. Ama karşınızdaki tecrübe Şimdi bakıyor size, birkaç şey söylüyor, birkaç nokta, hemen böyle moral bozuluyor. Siz beni anlamadınız, işte beni dinlemeden hemen böyle ön yargı yaptınız.
Trip atmalar.
Aslında öyle bir şey yok. Belki de o arkadaşın hemencecik kestirip atması sizin hayatınızdan bir iki yılı kazandıracak.
Evet.
Yani dolayısıyla ben MVP product'ların önce çıkartılması, yani MVP ne? Minimum Viable Product'ın en temel ürünün çıkartılması, sonra onun yayına alınması, baktığınız bir dönüş var.
Hı hı.
Ondan sonra ana ürüne doğru evrilmeye gitmesini öneriyorum. Diğer türlü girişimcilerin en büyük hatası marketing plan sıfır. Müthiş bir teknolojik ürün var ve hani ürün çıkmadan daha listede bir sürü özellik var yapılacak listesinde. Oraya odaklanıyorlar ve ne oluyor? Daha ürün doğmadan batmış oluyor maalesef.
Evet. Bir de şey var. <clears throat> Girişimle aşık olan kişiler biraz böyle bir romantizm de var onlarda. Yani bir arkadaşım vardı, ona sürekli şey yapıyorum, ismi Ahmet. Ahmet'e sürekli yeni fikirler sunuyorum. Ya böyle bir projem olsa, şöyle bir şey mi yapsak falan.
Evet.
Sorduğu tek soru da beni knockout ediyordu. Soru da şuydu. Rakibin ismini söylüyordu. Rakibin ismini söyledikten sonra insanlar neden onun yerine senden alsın sorusunu soruyordu hocam. Bu sefer ben ya işte ama öyle de benim ürünüm daha güzel de vesaire diyorduk ama ben knockout oluyordum yani.
<laughs> Evet.
O zaman şunu anlıyordum. Ha, demek benim ürünün geliştirilmeye ihtiyacı var. Daha farklı bir şey yapabilmeliyim şeklinde devam ediyordum o noktada.
Evet, yani burada tecrübeli insanların kesinlikle yorumunu açmak gerekiyor. Çünkü piyasaya çıktığınız zaman insanlar bir anda size atağa geçecekler zaten. Olumlu, olumsuz pek çok yorum gelecek. Bunu daha önceden denetmek her zaman çok daha faydalı olacaktır.
Evet. Bir de fikri olan ama bir startup projesini kurmak isteyen insanların dahil oldukları yerler var. İşte startup hızlandırma programları var.
Evet.
Hani fail eden projelerimizden konuşuyoruz ama biraz da bunlara da girmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
İnsanlar örneğin işte bu BTM var hemen karşıda. İTÜ Çekirdek çok iyi, BTM çok iyi.
Evet.
Farklı işte Yıldız Tekniğin de var sanırım.
Evet, teknoparkların da.
Bir de teknoparklar da var.
Evet.
Sizin teknopark tecrübeniz epey var herhalde. Öyle biliyorum yani.
<laughs> Valla teknopark konusunda en deneyimli kişilerden biri.
Hatta geçen depremden sonra şeyi gördüm. Yani sizin envanter yönetimi noktasında bir şeyiniz vardı.
Envanter yönetimi.
Depo yönetimi miydi, envanter yönetimi miydi? Bir post vardı. Aslında depremden sonra çok fazla ihtiyaç duyulan bir yazılım ama siz o dönemde şey alamamıştınız, onu Teknopark'tan bir destek alamamıştınız.
Hı hı. Evet. Evet. Yani teknoparklar konusunda açıkçası diyeceğim çok fazla şey var. Ama startup odağındayız. Ona şey yapalım, odaklayalım.
Hı hı.
Şimdi teknoparklar çok iyi niyetli, çok güzel projeler. Yani her yazılımcının, her girişimcinin, her teknoloji severin bir hayali var ve bunu gerçekleştirmek için Çaba gösteriyorlar. Zaman en büyük yatırım. Tabii nakit çok önemli ama zamanlarını veriyorlar. Teknoparklar da böyle insanları bir araya getirip hem vergi avantajı sağlayan hem de onlara işte mentorlar veyahut da işte donanımsal veyahut da işte mekansal desteklerde bulunup onların bu üretimi kolaylıkla yapmalarını sağlayan yerler olmalı.
Evet.
Olmalı. Şimdi biz hem şu an Bilişim Vadisi'ndeyiz merkez olarak. Hem de Teknopark İstanbul'da bir şubemiz var idi. Orayı iptal ettik. Ve Yıldız Teknopark'a başvurduk. Çok sıcağı sıcağına bir şey bu. Orada karşınıza bir hakem heyeti çıkıyor ve kendilerine sunum yapıyorsunuz. Onlar takdir buyurursa kabul alıyorsunuz, buyurmazsa almıyorsunuz.
Neye göre genellikle bunu seçiyorlar?
Şimdi evet, işte soru burada zaten geliyor. Aynı şekilde benim LinkedIn'deki postum da KOSGEB'le alakalıydı. Orada da jüri karşısına çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Arkadaşlar jüri konusu o kadar tehlikeli bir şey ki. Şimdi biz de tabii akademisyen olduğumuz için jürilerde bulunuyoruz. Ben her zaman iki katı dikkat ediyorum jürideyken. Çünkü bir insanın hakkına girebilirsiniz orada. Veyahut da hak etmediği bir şey verebilirsiniz. O yüzden bu noktada yani teknoparklarda maalesef subjektif yorumlar yapılabiliyor, konu anlaşılamayabiliyor. Aynı anda zaten bu arkadaşlar, mesela bizim Yıldız Teknopark'taki konumuz akıllı su kuyusu projesiydi. Afrika'daki su kuyularının gövdesine geliştirdiğimiz bir sensör var. Teknopark İstanbul'dan oraya taşımak istiyorduk. Çok beğenilen, çok insani yönü yüksek olan ve herkesin elini taşın altına koymadığı bir alandı. Buna başvurduk ve dediler ki 5 dakika süreniz var. 5 dakika. 5 dakikada ben kendimi introsunu yapsam 2 dakikası gidiyor zaten. Konu akıllı su kuyusu. Hani su kuyusu nedir anlatmamız zaten orada 2 dakika sürüyor ve bitiyor. Proje orada
Bu ne işe yarıyordu bu akıllı su projesi?
akıllı su kuyusu Afrika'da biliyorsun hani insani yardım olarak kuyular açılıyor.
Hı hı.
Bu kuyuların takibi yok. Açıyorsunuz gidiyorsunuz. Bunlar bozuluyor.
Hı hı.
%30'u ilk 3 ay içinde bozuluyor zaten. Kimsenin haberi olmadığı için bir contası yapılacakken orada atıl kalıyor yıllarca.
Hı hı.
Biz bunun anında haberini veren, günlük su tüketim miktarını şeffaf bir şekilde bağışçısına gönderen, işte yeraltı zenginliklerini ölçen, mesela orada su seviyesi giderek azalıyor, bunu haber veren kuyu taşıyın diyen veyahut da yakında birkaç kuyu var buraya koymayını tahmin bile eden, daha sonrasında yapay zeka ile tahminleme yapacak bir sistem aslında geliştirdik ve bu Silikon Vadisi'nde bir tane yapılmaya çalışan var, işte Oxford'da yapılmaya çalışan var.
Hı hı. Hı hı.
Biz Türkiye'de bunu yaparak güzel bir teknoloji girişiminde bulunmaya çalışıyorduk. Çok da destek alan bir proje bu arada. Çok sevilen bir proje. İlk defa red aldık Yıldız'dan ve jürinin çok ilgisini çekmesine ve pek çok soru sorulmasına rağmen açıkçası beklemiyordum yani. Çünkü çok çok saçma sapan fikirler hayata geçiriliyor. Pek çok teknoparkta. Biz içindeyiz. Ama sorun değil. Biz zaten Bilişim Vadisi'nde olduğumuz için Orada geliştiririz. Bunu hiç problem değil. Fakat üzücü yani.
Bir de Bilişim Vadisi daha bir kendine ait bir ekosistemi olan daha aktif bir yer bildiğim kadarıyla.
Evet. Ya Bilişim Vadisi harika bir yer. Silikon Vadisi'nin işte Türkiye'deki ayağı aslında olma misyonunu üstlenmiş bir yer. Çok ciddi yatırımlar yapıldı. Yapılmaya da devam ediliyor. Biliyorsunuz zaten TOGG da orada. Tek dezavantajı birazcık işte uzak olması girişimcilere, gitmenin zorlayıcı olması ki bir de remote kültürüne alışmış bir yazılım sektöründen bahsediyoruz. Oraya yazılımcıların gitmesi birazcık problem oluşturuyor. Onun dışında tabii ki ekosistem olarak ben çok beğeniyorum yaptıkları işi.
Ama pandemiyle birlikte de bu remote çalışma biraz esnetildi herhalde.
Yani tabii işte tam yüzdeyi hatırlamıyorum ama atıyorum işte %30 geldiniz, %70 evden modeline gidildi ama o bile sıkıntı yapabiliyor.
Hı hı.
En son açıklamada zaten bunun %100 olacağı da açıklandı. Yani bunun gelmesi gerekiyor. Tamamen yurt dışından dahi çalışan şirketler var şu an. Yurt dışından, Türkiye'nin farklı şehirlerinden yazılımcılar şu an remote bir şekilde çalışıyor mesela Fabrikod'da. Yani bu bir gerçekken illa ofise zorlamak, tabii anlıyorum oradaki yatırımlar çok büyük.
Hı hı.
Bununla ilgili de postlarım var daha önceden LinkedIn üzerinde. Yani bu yatırımları değerli buluyorum ben. Fakat zaten Bilişim Vadisi de yapmaya çalışıyor. İstanbul'a, İzmir'e, belki de daha büyük şehirlere de şubeler açacaklar. Benim şeyim şu ya, o kadar güzel mekanlar var ki İstanbul'da. Bakıyorum kimisi boş, kimisi de bence bir yazılım veya da teknoloji girişim bölgesi olmak yerine çok daha az değerli işler için ayrılmış.
Hı hı. Evet.
Ama bizim şu an merkezi yerlere ihtiyacımız var. Bence şöyle olmalı. Teknoparklar, hibrit teknopark diye atıyorum bir isim belki de verilmeli. Bir çalışan oraya da gidebilmeli, oraya da gidebilmeli, oraya da gidebilmeli. Yani tek bir teknoparka bağlı ama her yerde çalışıyor. Buna ihtiyacımız var.
Evet.
Bu çok zor bir şey de değil. Yani çok kolay bir şekilde yapılabilir.
Evet. Şimdi yine bu konu gerçekten hani saatlerce konuşabileceğimiz bir konu.
Tabii.
Özellikle girişim hızlandırma merkezlerinde benim de ilginç anılarım var. Ben biraz değinmek istiyorum. Bizim bir de Witgate adında bir SaaS projemiz vardı. Bu SaaS projesinin nihai amacı içerik süreçlerinin tek bir sistem üzerinden yönetilmesini, içerik onayından tutun, yani içerik fikrinin, fikirden içeriğin dijitale dönüşümüne kadarki tüm süreçlerin yönetildiği bir platformdu. Bu platform buraya kadar her şey okey, buraya kadar yazdık. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra ciddi bir PR yaptık. Yani büyük şirketlerden kullanıcılar gelmeye başladı. Gelen kullanıcılar ne zaman açılıyorsunuz sorusunu sormaya başladı. Şeyi de biraz yüksek tuttuk herhalde. Çıtayı ilk başta yüksek tuttuk. Çünkü nihai amacımız şuydu. Mesela bir e-ticaret sitesi sisteme giriş yapıyor. E-ticaret sitesinin ürünlerinin arasında bir şemsiye var. Batman'da 3 gün sonra yağmur yağacak. Sistem İçerik önerisinde bulunma ve fikirde bulunmayı aslında oluşturacaktı. İşte 3 gün sonra Batman'da yağmur yağacak, hadi şimdiden content oluşturmaya ya da reklam oluşturmaya başla gibi. Yani farklı trigger'larla farklı API'leri bir yere alıp biraz machine learning'le yapay zekaya doğru evirmeyi düşünüyorduk. Tabii biz bu ulaşmak istediğimiz nihai hedefi ilk başta anlattık insanlara.
Evet.
Anlatınca beklenti yükseldi. Beklenti yükselince ciddi talep gelmeye başladı. Ama biz yazılımda 3. versiyonundan sonra tıkandık.
Evet.
Finansal anlamda tıkandık ve standby'a geçtik şu anda.
Evet. Yani işte Fabrikod'un da en fazla yaptığı işler ya fail eden işleri, teknik olarak fail eden işleri toparlamak veyahut da yarım kalan işleri bitirmek. Dolayısıyla birinci seviyede böyle bir hani şeye giriş yapabiliriz. Fail'ları konuşuyoruz ya. Şimdi bir de bizim çok ciddi anlamda hem SaaS hem startup girişimcimiz oldu. Fabrikod'dan mezun ettiğimiz projeler. Mesela hatırlıyorum bazı girişimciler var. Onları biz uyarsak da yok. Hani ben inanıyorum. Hani bu işin patronu benim. Bu böyle olacak dediler. Tamam dedik. Hani inanıyorsanız biz sonuçta kesini bilemeyiz ki. Yani tecrübedir bu. Birisi size olmaz der ama olabilir. Veyahut da hani başta kötü gider sonra çok iyi açılabilir. Veya başta iyi gider sonra batabilir. Biz pek çok tecrübe gördük. Bunlardan bir tanesini sadece <clears throat> isim vermeden anlatacağım. Çok değerli bir projeydi. Bu projede biz ne yaptık? Hani şeyi de anlatabilirim konusunu. Hani Hürriyet'in seri ilanlarını biliyorsunuz. Tek bir sayfada, işte pardon birkaç sayfada, sarı sayfalarda hızlı dönüşen iş ilanları gibi düşünebiliriz buradaki şeyi. Hizmet ilanları diyebiliriz. Bununla ilgili bir şey yoktu yani o zaman. Site yoktu. Proje buydu. Teknik anlamda da, tasarım anlamında da çok güzel iş çıkarttık.
Hangi yıllar bu arada?
<sighs> Yıl sanırım 2015.
2015.
2014, 2015. Yanılıyor da olabilirim. Çok güzel bir domaini olan, arkasında çok çok deneyimli bir girişimcisi olan bir projeydi. Fakat maalesef marketing plan yoktu. Marketing pazarlama planı yoktu ve pazarlama bütçesi yoktu. Yani bu olmayınca ve biz de bunu başta sorgulamamıştık. Çok iyi başlamasına rağmen nefesi bitti. Ve tamamen bazı projeler bu arada organik gidebilir. Ama böyle projeler organik gidemez. Yani sizi kimse gelip ilan vermez. Size bir trafik gelmiyorsa. Belli bir trafik geldi, ilan da gelmeye başladı ama para bitti. Şimdi bu hani nasıl toparlayabiliriz bunu?
Teknoloji yatırımı var girişimde, yazılıma para ayırmanız lazım. İşte tasarıma ayıralım, tasarıma para ayıracaksınız. Operasyon var. Yani bu işi yürütecek kişilerin maaşları, şusu busu, o var. İşte kiranız var. Bir sürü zaten maliyetiniz var. Bunları bir iş planı olarak bir de yanına pazarlama bütçesini koyup bakmanız lazım. Ve diyeceksiniz ki tamam, işte örnek veriyorum, şu an girişim yapacaksınız. Benim 2 milyon TL ihtiyacım var. Ve bu 2 milyon TL'nin işte 1 milyon TL'si pazarlama. Ben diğer 1 milyon TL ile bütün bu diğer her şeyi halletmem lazım. Veyahut da çok teknoloji ağırlıklı bir şeyse 1 milyonu şey ayıracaksınız yazılıma. Sonra diğerlerini işte bölüştüreceksiniz gibi bir plan yapmanız lazım. Fail olan projelerin çoğunun sebebi iyi bir iş planı olmaması. İkincisi, iş planımız var diyenlere de bir ses olsun. Gerçekçi bir iş planınızın olması. İnsanlar gerçekçi iş planı yapmıyorlar. Diyorlar ki ben bu kadar para kazanırım. Arkadaşlar siz şurada bir bakkal dahi açsanız sizin orayı çevirmeniz en azından 2 yılınızı alır. 2 yıl en azından kendinizi beslemeniz, o stoğu yapmanız, o operasyonu döndürebilmeniz gerekiyor.
Bir de şöyle, benim müşterim zaten gelir, sanki herkes biliyormuş gibi bir de düşünme de var.
Ha, evet.
Yani yazılımın ikinci versiyonu geçtiniz, ikide belki bir es verip pazarlama yapıp müşterilere ulaşmak ve daha sonra 3'e devam etmek daha mantıklı geliyor bana.
Evet. Kesinlikle. Yani zaten en büyük hata inanılmaz derece teknolojiye bel bağlamak. Mesela bizim tarafta tabii Fabrikod yazılım şirketi olduğu için hep biz tabii daha çok yazılım odaklı konuşuyoruz. Pazarlama tarafında da destek olmaya çalışıyoruz şirketlere. Hep şu konuşuluyor. Şu özelliği de ekleyelim, bu özelliği de ekleyelim. Aa, bunu eklerse bak müşteri gelecek. Hayır. <laughs> Hayır yani. Sizin fikriniz bir cümlede ifade edilecek. O cümle insanları çekecek. Siz bakacaksınız orada bir trafik var, satın almalar dönüyor. Tamam. O zaman üzerine eklemeye devam edebilirsiniz. Bunun dışında gereksiz hiçbir yatırım yapılmaması gerekiyor.
Önceki başarısızlıklar bir sonraki başarılara da ışık tutuyor. Yani benim timing noktasında hata yaşadığım bir projede artık şey yapıyorum. İşte ya şu anda zamanlı değil sanki deyip kendimi şey yapabiliyorum, durdurabiliyorum.
Evet.
Abdullah Hocam, sizde geçmişteki olan o şeyler, yanlış kararlar olabilir. İlerideki bazı projelere nasıl katkıda bulundu?
Yani şöyle aslına bakarsan, yazılım tarafında ben de <laughs> az önce bahsettiğim kişilerden biriydim. Teknolojimi ben harika yapayım, çok detaylı yapayım. Zaten insanlar farkı anlayacaklar. Yani niye ben onu kullanayım ki aynı paraya veya daha ucuza? Bak daha özellikli bu var, buna geçeriz hani derler diye düşünüyordum. Sonra tabii ki fail'larımızdan öğrene öğrene tamamen ana ürüne odaklanmayı, ürün başarılı olunca üzerine gitmeyi öğrenip başarı hikayeleri çıkarttık. Bunlardan biri de bu arada Fabrikod da kendisi aslında bir ürün.
Fabrikod'da en fazla yaptığımız hata terzinin kendi söküğünü dikememesiydi. Biz kendimize hiç dönmüyorduk. Mesela Fabrikod 2011'de kuruldu. 2011'den 2000 kaça kadar? 2018'e kadar 7 yıl belki bir update almıştır. Sitesi aynıydı. Ve ben diyordum ki ya site ne gerek var? Bizim zaten yaptığımız işler kendisini gösteriyor. Oysa ki sizin kurumsalınız, sizin anlattığınız şey o. Dolayısıyla mesela ilk, yani en temelde öğrendiğim şey tamam. Biz kendimizi doğru anlayacağız ve yaptığımız işi böyle nokta atışı göndereceğiz. Sonra feedbacklerle üzerine devam ettireceğiz. Bir de şu parantezi açayım. Daha önceden benim yaptığım ERP projeleri oldu, SaaS projeleri oldu, çok büyük projelere girdik vesaire. Oradaki tecrübelerle mesela STK'lar için geliştirdiğimiz ERP sisteminde tam nokta atışı, çok güzel design, çok böyle kolay bir şekilde bağışların yönetilmesini sağlayan sistem sayesinde yönetilmesine yardımcı olduğumuz STK'lar çok ciddi başarılar elde ettiler.
Evet.
Orada mesela bütün o kötü tecrübelerimizi diyelim hepsini kullandık ve iyi bir iş ortaya çıkarttığımızı düşünüyorum.
Evet. O zaman konu şu soruyla bitirelim bence. Kendi markanızı, kendi şirketinizi Google'da aratsaydınız eğer, çıkan sonuçlara baktığınızda kendinizi işe verir miydiniz?
Güzel. Güzel bir soru.
Böyle bitirelim <laughs> bence.
Öyle bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Benzer içeriklerle kanalımızda sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğendiyseniz <laughs> beğen yapsınlar mı? <laughs> Yapmasınlar mı? <laughs> Görüşmek üzere.
Ben başlıyorum.
Böyle mi duracağız? Nasıl duracağız?
Nasıl, böyle mi duralım?
Hocam biraz dik öne doğru durabilirsiniz. Güzel oluyor.
Şöyle mi? Bak kaldım orada. Neden kaldım?
Ben kaldım kardeş.
Hocam bir gülümseme geldi bir şey.
Gelmesinler.
Size bırakacağım daha sonra hocam.
Tamam.
Tamam.
Bana bırakın.